Herkese selamlar. Bugün arkadaşlar zengin olmanın üç yoluna odaklanıyor olacağız. Kendi bölümünüzde bunu nasıl yapabilirsiniz ve neleri yaparsanız fark yaratabilirsiniz. Biraz bunlara tartışacağız hep birlikte. Ee, Şimdi burada tabii biraz başlık sizlere hayal satmak gibi gelebilir. Biraz böyle umut tacirliği gibi gelebilir, e, argo tabirle. Ama aslında niyetim bu değil. Yani niyetim sizlere kısa yoldan, hızlı yoldan para kazanma vaadi sunmak değil. Biraz son dönemin popüler kültürü maalesef bu. Ama eğer gerçekten farklı düşünüp farklı şeyler yaparsanız şu anda hemen her bölümde önünüz gayet açık. Önünüz ve önümüz. Kendimi de bunu dahil ederek söylüyorum. Ama yapmamız gereken şey aslında var olan yolların biraz dışına çıkabilmek. Bu sadece şu anda bahsettiğimiz bölümde değil, aslında şu anki bütün bölümlerde, hatta üniversite dışı arkadaşlarda da aynı şekilde bu durum geçerli. Dolayısıyla bu video boyunca biz bölümle ilgili teknik jargonu anlatmayacağız. Daha genel geçer, daha e, yine amiyane tabirle kişisel gelişim, argo tabirle biraz daha oraya değinen aslında konulardan bahsedeceğiz. Ama sizler bu video sonunda ben bu acaba anlatılanları kendi bölümüme nasıl uyarlayabilirim düşüneceksiniz ve bu size yeni bir ışık yakacak. Burada teknik terime, özellikle teknik bölüme değinmeme sebebim şu olacak. Çünkü e, sizin önünüzü daraltmak istemiyorum burada. Yani ben size sadece bölümle ilgili teknik anlatımlar sunarsam, teknik vaatler sunarsam bu sizin belki kendi içinizdeki başka potansiyelleri görmenizi engelleyecek. O yüzden bunu mümkün olduğunca göz ardı edip olabildiğince arkadaşlar daha soft şeylerden bahsediyor olacağım. Daha böyle yüzeysel şeylerden bahsediyor olacağım. Ki sizler bunu daha soyut düşünüp kendi yeteneklerinizle, kendi aslında faaliyetlerinizle daha rahat bir araya getirebilin. Bu videoya başlamadan önce videoyu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Çünkü böylece daha fazla insana ulaşıyoruz ve ne yalan söyleyeyim bu da bizi motive ediyor daha fazla şey üretme anlamında. Şimdi arkadaşlar bunu söyledikten sonra ilk maddeye geçelim. İlk madde rekabet edilemeyen avantaj. Bu özellikle böyle iki bin onlardan beri, iki bin on dörtlerden beri Amerika'da, işte İngiltere'de, Japonya'da üzerine en çok kafa yorulan ve kariyer dünyasında içerik üretilen konulardan bir tanesi. Makale, tez yazan konulardan bir tanesi. Yenilikçi konular arasında. Bunun da gerekçesi şu. Çünkü herkes şuna kafa yoruyor. Ya çok fazla hukukçu var, çok fazla mühendis var, çok fazla öğretmen var. Her bölümde bu durum geçerli. Yani sadece işte sizin okuduğunuz bölümde değil. E, o zaman peki insanlar nasıl fark yaratacaklar? Buna çok kafa yoruluyor. E, çünkü ortada bir arz talep dengesizliği var. Hemen her alanda. Ve şöyle bir şey var. Herhangi bir bölüm, X bir bölüm belki iki sene, üç sene popüler bile olsa sonrasında yine orada bir yığılma oluyor. Ki biz bunu son yıllarda mesela Türkiye üzerinde yazılım dünyasında görüyoruz. Ondan önce mesela iki bin onlarda biraz P D R'de vardı bu durum. Dolayısıyla Türkiye'de de ya da dünyanın diğer bölgelerinde de her dönem bazı bölümler iki üç yıl bir pik yapıyor ama sonrasında illaki orada bir yığılma meydana geliyor. O yüzden arkadaşlar bölümden bağımsız olarak rekabet edilemeyen avantajınız olması lazım. Bu bölümler üstü bir durum. Yani insanların kolayca bir sertifikayla, kolayca bir işte kursla elde edemeyeceği yetkinliklerinizin olması lazım.
Bu ne olabilir? Mesela iletişim yönetimi bunlardan bir tanesi. Bugün insanlarla kolayca iletişim kurabilen, insanlarla rahatlıkla kendisini ifade eden insanlara karşı ya da bunun akabinde girdiği ortamlarda kolayca diyalog kurabilen insanlar her zaman her koşulda fark yaratıyor. Yaptığı işten bağımsız olarak. Çünkü o, çünkü arkadaşlar şu anda bir işe girmek için ya da işte bir işte fark yaratmak için bunu yine aynı şeye giriyoruz. Belli standart, standart işler için değil. Standart üstü işlere bahsediyorum bunu. Yoksa bir sınava girersiniz ve kamuya atanırsınız. Bu bir problem değil. Ya da işte ortalama özel sektörde ya da danışmanlık piyasasında bir yerde çalışabilirsiniz. Bunlar çok böyle fark yaratan şeyler değil. Ama fark yaratan işlerin başlangıcı, o köprünün ilk ayağı işte mümkün olduğunca iletişimden geçiyor mesela. Bu bir avantaj. Ya da bunun haricinde mesela siz çok farklı hobileri olan bir insansınızdır. Ya da kendinizi beslediğiniz başka yetkinlik setleriniz vardır. Mesela kendi adıma bunu yanıtlayacak olursam benim iki bin yirmi üç başında bu avantajım şu oldu. Nasıl olacak düşüncesiyle hareket ettim. Dedim ki benim çok fazla ya böyle ufak challenge'larım olmalı, ufak meydan okumalarım olmalı. Ve kendi mesleğimin haricinde böyle mesleğimin ilgisi olmayan bambaşka alanlara girmeye başladım. İşte okçuluk, yüzme, yelken, bunun haricinde işte koşu grupları, böyle bir sürü şeye girip çıktım ve bunlardaki beklentim şuydu. Ya ben bunların hiçbirisinde bir uzman olmayacağım ya da bir sporcu olmayacağım. Ya da işte mesela Rusça kursu vesaire başladım aynı şekilde. Ama e, ben bunların her birinde belli bir kitleye sahip olacağım. Ufak ufak, ikişer üçer grup kişilik gruplar ve bunun akabinde e, aynı şekilde buradan öğrendiklerimi kendi hayatıma, kendi mesleki hayatıma entegre edeceğim. Ve mesela şu anki gelinen noktada yılın şu anda işte dokuzuncu ayındayız ve ilk dokuz ay itibariyle gördüğüm şey şu. Hakikaten hepsinden birer ikişer bir şeyler katmış durumdayım mesleki hayatıma. Ha, bunların kimisi teknik anlamda beni etkiledi ama çoğunluğu teknikten ziyade arka plandaki o motivasyonu, işte istikrarı, tutarlılığı etkiledi aslında. Bunu ilk başta düşünmek çok kolay değil. Yani bir şeylere başladığınızda onu direkt ya evet bu benim rekabet edemez avantajımı oluşturacak demeniz kolay bir şey değil. Ama belli bir süreç sonunda noktalar bir araya geliyor ve diyorsunuz ki evet gerçekten bu yaptığımın bana şöyle bir artısı varmış. Ha, bu da şu demek değil, yaptığınız her şey sizi beslemeyecek. Yaptığınız her atılım, her girişim belki her çalışma e, size rekabet edilemez avantaj sağlamayacak. Bunu da baştan söyleyeyim. Ama bunu bir yatırım gibi düşünün. Yani yaptığınız yatırımların belki on tanesinin birkaç tanesi batacak, fail olacak ama orada tutan belki birkaç tane yatırım sizin otuz kırk tane yatırım yapmanızı sağlayan size kazanç getiriyor olacak. Dolayısıyla bu rekabet edilemeyen avantajı kovalamak gerekiyor. Ha, bu bir anda gelen bir şey değil, onu da söyleyeyim. Yani bir anda direkt işte bu artık benim rekabet edilemez avantajım diyemezsiniz herhangi bir şey için bence. Ama altı ay, bir sene bir şeyleri kovalayıp başka insanlarla, başka topluluklarla, komünitelerle, işte uğraş alanlarıyla vesaire girip çıktıkça onu arkadaşlar çok daha net görebileceksiniz. Ama şunu söyleyeyim, bu mesleki bir şey olamaz.
Yani mesleki herhangi bir bilgi, birikim bence sizin için rekabet edemez avantaj olmayacaktır. Çünkü yani elli yaşındaki insanların bile artık mesleki anlamda çok birikimli, saygın, işte tecrübeli insanların bile o rekabet edemez avantajı yavaş yavaş kayboluyor. Çünkü yapay zeka dünyasında, işte bu ChatGPT'lerin dünyasında, teknolojinin dünyasında bir şekilde o e, kalifikasyonu, o uzmanlığı, yetkinliği tolere edebiliyorsunuz. Yani o kişiye beş x vermektense iki tane yeni mezun olup onlara x x verip iki x'e bu işi çözebiliyorsunuz. Aradaki işte üç x'lik ma- maaş farkını ya da makasını. Dolayısıyla artık o uzmanlık, kalifikasyon, yetkinlik kişi için çok da rekabet edemez bir avantaj olmuyor. Kaldı ki biz daha çok daha genç yaşlardayız, yirmili yaşlardayız ve bu dönemde bizim rekabet edemez avantajımızın uzmanlık alanıyla ilgili olması çok mümkün değil. Hatta hiç mümkün değil. O zaman bizim işte arkadaşlar bambaşka konulardan gitmemiz gerekiyor. Çünkü bunlar yine orta uzun vadede sadece mesleki anlamda değil, başka kulvarlarda da bizim önümüzü aydınlatıyor olacak. Yani bizi aslında belki yaptığımız işin dışına da taşıyan bir unsur olacak. İkinci madde adaptasyon zekasını uygulamak. Bu da arkadaşlar aslında şunu kastediyorum. Şu anda ne iş yapıyorsanız yapın ya da yapacaksanız yapın aynı şekilde öğrenci olarak da işiniz değişecek ve çok daha başka boyutlara farklılaşacak. Yani bilgisayar devreye girecek daha fazla, işte mobil pazar aynı şekilde devreye girecek. Bunun akabinde dünyanın dönüşüm hızı var ve bunların her birisi illaki sizin işinizi elinizden almayacak ama çok daha farklılaştıracak. Dolayısıyla yaşadığınız her bir durumda arkadaşlar mutlaka kendinizi başka bir noktaya taşımanız gerekiyor. Bunun için de gerekli olan şey şu ana kadar dünyada neler yaşandı ve şu anda neler oluyor bunları takip etmek. Trendleri görmek. Acaba bu trendler bize ne sağlıyor? İşte şu an mesela Reels çok popüler ya da işte Snap çok popüler hala aynı şekilde Amerika'da. Acaba bunlar mesela bir sonraki aşaması ne olabilir? Bunlar işte benim mesleğimde neler ifade ediyor? Ya da mesela TikTok akımı acaba benim mesleğimde uygulanabilir mi? Bunu sadece sosyal medya olarak söylemiyorum. Onun haricinde mesela şu anda bir tüketim toplumundayız. Bir hızlı tüketim çağındayız ve her şey mesela çabuk tüketiliyor. Acaba bu çabuk tüketim dünyasında ben mesleğimi buraya nasıl uyarlayabilirim ya da uyarlamam gerekir mi? Bunlar üzerine sürekli düşünmek gerekiyor. Ve bu aslında adaptasyon zekası dediğimiz şey çok farklı disiplinlerden bir yere geliyor. Ki bir önceki maddede bambaşka alanlarla ilgilenme önerim de biraz bununla ilgili. Yani sadece bölümümle ilerleyerek benim fark yaratabilmem mümkün değil. Çünkü şu anki dünya düzeni arkadaşlar her meslekte benden, bizden, sizlerden farklı düşünmeyi gerektiriyor. Farklı düşünmeyi bekliyor. Diyor ki ya bak önümüzde bu şey var ya işte winter is coming muhabbeti klasik. Bu hakikaten burada var. Yani winter is coming, yani bir şeyler değişiyor, bir şeyler gelişiyor ve kış geliyor ve bizim oraya adapte olmamız lazım. Teknoloji işimizi elimizden alıyor. Buradaki kış bu aslında ve bizim bu dünyaya entegre olmamız ve onu yönetebilen kişilerde olmamız gerekiyor.
Yani şu anki mesela ekonomik düzende bir şey var. Görmüş, artık siz de bunu deneyimliyorsunuzdur ya da işte görüyorsunuzdur. Zenginle fakir arasındaki uçurum çok daha fazlalaşıyor. Ve bu muhtemelen iş dünyasında da olacak. Yani belki bazı insanların olduğundan çok daha farklı, çok daha büyük yerlere geldiğini görürken bazı insanların da çok büyük uzmanlığı varken olmasına rağmen olduğundan daha düşük yerlerde olduğunu göreceğiz önümüzdeki on on beş yıl içerisinde. Bunun gerekçesi aslında bu. Yani belki sizin uzmanlığınız o kadar büyük değil bölümünüzle ilgili ama adaptasyon zekası sayesinde o ChatGPT'yi eğiten, işte teknolojiyi yönlendiren, o gelecek teknoloji okuryazarlığı olan insanlardan olabilirsiniz ve bunun için de adaptasyon zekası olmazsa olmazlardan bir tanesi arkadaşlar. İşte bunlar sizi yine zengin olmaya götüren adımlardan bir tanesi olabilir. Üçüncü ve son adımımız arkadaşlar. Anti kırılgan olmak. Şimdi anti kırılganlığı biraz açayım. Aslında bu e, kırılgan insanlarla bir mücadelesi olan bir kişiyi tanımlamıyor. Bu durum aslında kırılganlığın kendisiyle bir derdi var bu tanımın. Yani bu tanım bize şunu söylüyor anti kırılganlık. Diyor ki abi kırılgan olmayacaksın. Evet, çok zorluklar var, çok mücadele etmen gereken şeyler var. Hem iş hayatında hem sosyal hayatında hem işte belki ilişki hayatında. Ama bunların diyor hiçbirisi seni yıldırmamalı, hiçbirisi seni böyle dibe sürüklememeli. Mutlaka ayağa kalkıp öğrenmen gereken şeylerden ders alıp ilerlemen gerekiyor. Çünkü hayat, az önceki maddede belirttiğim şey buydu işte. Çok hızlı akıyor hayat. Çok hızlı bir tüketim çağındayız. Yani her şey çok hızlı. İşe giriyorsun ve çıkışın bir oluyor. E, müşteri geliyor ve gidiyor. İşte sanatçısın, birileri seni dinliyor bugün ama yarın dinlemiyor. Yani bir şeyleri başarmak ve başarısız olmak arasındaki keskin fark arkadaşlar çok daha hızlı. Şimdi bu şu anda bir öğrenci olarak ya da yeni mezun olarak sizde bir anlam ifade ettirmeyebilir. Bir port, kafanıza bir böyle tablo çizemeyebilirsiniz. Ama şimdiden bu bilgiyi alın ve bunun ilerleyen yıllarda size nasıl karşılık bulacağını çok daha iyi görebileceksiniz. Şu anki dünyada bu hızlı tüketim çağında anti kırılgan olmanız gerekiyor. Yani yaşadığınız her şeyde sağlam, dayanıklı kalabilmeniz lazım. Yılmazlık diyor hatta buna pek çok podcast insanlar. Yani yılmaz olmanız lazım. Yılmayan bir kişi olmanız lazım. Başarıda da başarısızlıkta da bakın. İkisini de söylemek gerekiyor. Ve size şunu söyleyeyim mesela. Herhangi bir şey için mücadele ettiğinizde illaki onun büyüdüğünü göreceksiniz. Ama ondan sonrası önemli işte. Nasıl ayakta kalacaksınız ya da orada aynı motivasyona ilerleyebilecek misiniz? Bunlar çok kritik. Çünkü şu anki dünya düzeni bize şunu söylüyor. Diyor ki eğer benim için mücadele edersen ve bir şey yaparsan ben sana bunun karşılığını veriyorum. Bunu mesela Instagram'da içerik üretmek, üretmek olarak görün, bir akademik dünyada çalışmak olarak görün. Yani bugün dersini çok çalışan bir insan illaki yüksek lisanslı bir yerden kabul alır. Ya da işte Instagram'da sürekli içerik üreten bir insan illaki bir noktadan sonra mikro da olsa bir influencer haline gelir. Büyük bir kitlesine sahip olmasa da. Ya da işte iş hayatında çok çalışan bir insan er ya da geç eğer doğru pozisyonları bulursa müdür, işte şirket sahibi vesaire olabilir. Dolayısıyla o karşılık veriliyor günümüz dünyasında. Önemli olan biz o durumlarda yaşayacağımız zorluklara karşı mücadele edebilecek miyiz? Yani şunu göreceksiniz mesela, belki siz beş yıl boyunca, on yıl boyunca çok çalışacaksınız ve bir bilgi birikiminiz olacak çok ciddi şekilde. Ama sonra belki şirketi bir sizden on yaş ufak birine bırakmanız gerekebilir.
Ve bunu şu anda görüyorum mesela. Pek çok ajansta aslında şirket sahiplerinin çok ciddi sektörel deneyimi olsa da aslında o işi daha yeni mezuna bırakması gerekiyor bazı noktalarda. Ama bunu o yeni mezun olduğu için değil. Yeni mezundaki dinamizmi ve farklı düşünmeye sahip olduğu için bırakması gerekiyor o kişiye. Dolayısıyla arkadaşlar sizlerin de mutlaka bu anti kırılganlığa kafa yorması ve bunu mesleki hayatınızda kullanmanız gerekiyor. Bu da yine sizlerin zengin olmanıza giden üçüncü yolu bence inşa ediyor. Ha, son olarak şunu söylemek lazım. Zengin olmak sadece bu üç yoldan geçerli değil. Belki sayamadığımız, bilmediğimiz onlarca farklı bileşen de olabilir. Ama bunların sizin sürdürülebilir zenginliğe sahip olmanız için ben açıkçası olmazsa olmaz olduğunu düşünüyorum. Çünkü diğer türlü mesela anti kırılgan olmadığınızda o zenginlik bence sürdürülebilir olmayacaktır. Yarın bir gün en ufak bir başarısızlıkta, en ufak bir zorlukta, mücadelede o elinizdeki sermayeyi, gücü kaybedebilirsiniz. Ya da buradaki adaptasyon zekasına sahip olmadığınızda yine elinizdeki gücü, o niteliği kaybedebilirsiniz. Aynı şekilde arkadaşlar birinci maddede bunun için bence çok çok değerli. Benim alacaklarım bu şekilde genel olarak umarım sizlere besleyici ve ilham verici bir içerik olmuştur diyelim. Eğer sorularınız varsa yorumlardan mutlaka yazın. Onları yanıtlamak ve sizlere bu konularda bir fikir sunmak isterim aynı şekilde. Önümüzdeki videoda görüşmek üzere diyelim. Şimdilik hoşça kalın.